Selamlar. Yine bir akşam yürüyüşü İsveç'te. Akşam 9 suları şu an. Bizim evin karşısındaki ormana girdim. Yürüyüş için. Hava -5 derece. Normalde bu havada <laughs> yürüyüş yapılmaz ama evde artık sıkıldım yani. Neyse. Konumuz bugün şundan bahsedeceğim. Popülerite peşinde koşanlar, popüleri takip edenler, popüleri merak edenler, popüler olan neyse onunla yatıp kalkanlar. Evet. Mesela bir video çekmiştim. Dücane Cindioğlu ve onun gibiler üzerine. Şimdi benim videolarım çok izleme almıyor normalde. İzleme alsın diye de zaten uğraşmıyorum. Yoksa çok basit yani izleme almak. Şimdi o videodan bahsedeceğim. O Dücane videosuna çok izleme geldi. Böyle bir anda insanlar yorum yazıyor falan. Dedim ne oldu? Ben dedim bilmeden bir tarikat liderine mi şey yaptım? Ne yaptım acaba falan diye bir şey yaptım. Böyle durum beni eleştirenler falan. Sonra videoyu private yaptım ki saçma sapan yorumlarla uğraşmak istemediğim için. Elim dondu şu an. Elimi değiştireyim. Şimdi yani mesela ben burada başka konular üzerine de bir sürü şey anlatıyorum. İşte kendimi tanımaya çalışırken kendim için videolar çekiyorum. Videonun birinde de Dücane'den bahsetmişim aslında. Onun ne kadar bilmediğini anlatırken aslında insanın çok aciz olduğundan, bilgisinin sınırlı olduğundan dem vurmak istemiştim. Onu anlatmak istemiştim. Ve bir yanılgıya düşmemek gerektiğini söylemiştim. Böyle her konuda atıp tutanlar gibi.
Ama burada o isimler geçtiği için izleniyor da izleniyor. Bakıyorum mesela birisi Dücane'nin dediğine karşı bir şey söylemiş. O 10.000 izlenmiş, 20.000, 30.000. Yani ben de popüler olmak istesem çok basit. Biri bir şey mi diyor, ona karşı bir argüman aç. Argüman bulmakta hiç zorluk yok. Her mesele çünkü nereden baktığına göre farklı yorumlanabilir. O bir açıdan bakıp bir yorumda bulunmuşsa sen başka açıdan bakıp onun yorumunun eksikliğini söyle. Ona karşı çık, onun tezlerini çürüt falan. Sonra sanki onu böyle alt etmişsin gibi bir tartışmada bir havaya gir. O insanlara da böyle bunu sun. Bir havalı havalı konuş. Ondan sonra olursun popüler. Çok çok zor değil bunlar ya. Düşünebilen adam için böyle şeyler hiç zor değil. Ben de sayarım okuduğum kitapları. Oradan buradan bir sürü örnek getiririm size. Amacım o olsa tabii. Şimdi maalesef ülkemiz ve gençler, insanlar yani kimse de demiyor ki abi ben kimim? Ben ne yapıyorum? Amacım ne? Kendimi tanımaya çalışayım diye bir şey yok. Herkes dışarıya bakıyor. Kimse içeriye bakmıyor. Hep dışarıya baktıkları için o an popüler olan neyse herkes onu takip ediyor. Futbol popülerse futbola takip ediyor. Amerika'da futbol mesela popüler değil. Amerikan futbolu, beyzbol daha popüler. Millet onu takip ediyor orada. Ya kimse demiyor ki ben bunu gerçekten seviyor muyum, sevmiyor muyum? Hoşuma gidiyor mu, gitmiyor mu? Yok. Takım tutmak bir mevzuysa ben de takım tutayım la diyor. Ben de diyor en yenilmez hangisi? Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, onlardan birini tutayım diyor. Kendim oraya bir ait hissedeyim diyor. Ondan sonra bu aidiyet hissimle beraber acziyetimin farkına varmayayım. <laughs> Hep bir yere ait olma duygusu var ya, bu aslında şu, yalnız olmaktan korkuyor insanlar. Aciz olmaktan korktuğu için buralara sığınıyor. O işte dinler de bunun için gelmiştir zaten. İnsanlara doğru yol göstermek için. İslam diyor ki bir tek Allah'a sığınacaksın. Bir tek ondan isteyeceksin. Kimseye başka güvenmene gerek yok diyor. Ama biz öyle işte, arkadaşına güven.
İşte bu tarikatlar, cemaatler, işte solcu bilmem her grup ya, her grup. Büyük aşiretler. Ya bir grup varsa, bir topluluk varsa hemen oraya ait olmak, onların gücünü arkamıza almak isteriz. Niye? Çünkü acziyetimizi biliriz aslında içten içe ama bunu genelde dilimizde söylemeyiz. Her neyse, konu acziyet değil. Yanlışlıkla başka konuya geçiş yaptım sanki. Konu popüler, popüler peşinde koşma. Ya televizyonda ne gösteriyorsa onu dinliyor insanlar. Ya kardeşim başka konular da var. Bunları da izle, bunlara da bak, bunları da düşün gibi. Ama öyle olmuyor. Evet. Şu an tren geçtiği için aşağıdan hızlı tren, onun sesi geliyor. Her neyse. Böyle arkadaşlar. Popülerlik böyle bir mevzu. Magazinde ne çıkıyor? Kimin resimleri çıkıyor? İşte güzel güzel mankenlerin, işte oyuncuların, şunların bunların türlü türlü resimlerini koyuyorlar. İşte Instagram sayfaları, şunlar bunlar. Kimse 60 sene önceki adamın resmini koymuyor. Ha, koyuyor ne zaman? Ölünce koyuyor. Ha, şu da vardı ya diyor, öldü diyor. Mekanı cennet olsun diyor. Herkes altına bir mesaj yazıyor. Sonra herkes yine şuradan şu frikik göstermiş, şu şununla şöyle çıkmış, bu bununla böyle çıkmış, şu şununla şu şunu aldatmış. Millete konuşma şeyi, boş vakit doldurma konuları. Ya YouTube'da ne güzel kanallar var. Öyle bir Hindistanlı bir elemana denk geldim. İngilizce anlatıyor. Çok eksiği var. Tabii o Hindi olduğu için belki ya da ateist olabilir bilmiyorum ama yani kendini keşifle alakalı çok ciddi yönlendirmeleri ve açıklamaları var. Ben istifade ettim. Ama bir çıkmaza girmiş. Şu an oradan çıkamıyor. Neyse, ileride onunla alakalı video çekerim. Milleti ikna etmeye çalışıyor bu çıkmazla alakalı ama hiç ikna olacak bir yerde yok. Her neyse, yani böyle konular var. Adam yani Nirvana'ya ulaştıktan sonra Nirvana'ya nasıl ulaşılır falan filan bunları anlatıyor. Ulaştıktan sonra ne yapmak lazım bunları anlatıyor. Ya bizim ya insanların bununla alakamız yok ki. Biz dediğim gibi futbol, hele Türkiye'de futbol, Türkiye politika, işte magazin, ünlüler, diziler. Orada o onu demiş, burada bu bunu demiş. Öyle geçiyor. Her yer boş muhabbet dolu. Oturup iki dolu muhabbet yapacağın kimse yok.
Bu işte sosyal medyanın hızlı yaşamın da etkisi. Benim bir sitem vardı, intihar sitesi. Yani intihar sitesi derken intihar etmek isteyenleri vazgeçirmeye çalıştığım bir site. Ben üniversitede öğrenciyken açmıştım. O zamanlar herkes yazardı, okurdu. İnsanlarla çok mesajlaşırdım. Şimdi ne yazan var, ne eden var. Okuyan bile tek tük. Hatta bazen insanlar mesaj atıyordu bana son yıllarda, 6-7 sene önce. Ya bu yazılar çok uzun ya. Şunları kısa kısa yazsan olmaz mı diye. <laughs> Ya kardeşim, intiharla alakalı sana yazı yazmışım. İşte bir gerçeklerden bahsediyorum. Onu bile bana diyor ki tembelliğe bak. Bunları kısa yazsan olmaz mı? Ya kimse düşünmek istemiyor kimse. Herkesin vakti çok kıymetli gibi. Madem vaktin kıymetliyse niye boş boş işler peşinde koşuyorsun da gerçeklerin peşinde koşmuyorsun? Ya sen kimsin? Bir kere bunun cevabını versene abi. Her neyse. Konumuz popülerlik, popüler peşinde koşma mevzusuydu. Ben de popüler olmak istesem anlatırım. Türkiye'de başımdan geçenleri anlatırım, isim vererek anlatırım, kimin ne haltlar yediğini anlatırım. Anlat abi, sıkıntı yok. Milletin bilmedikleri bir sürü şeyler var, onları anlatırım. Böyle güzel müzikler koyarım arka fona. Ona buna laf yetiştiririm, cevap veririm. Onları hep yere sererim tartışarak. Zor şeyler değil ki bunlar. Hele şimdi yapay zeka var zaten. At birisinin şeyini, iddialarını şeye. Dücane'nin YouTube transkriptini çıkar. At şeye, ChatGPT'ye. Bana de ki buna karşı bana, bunun savunduğu tezlere karşı bana karşı argüman geliştirdi. Şu açılardan baktı. Şunlara göre değerlendirdi. Kaynak da göster. Ben kaynak gösterecek kadar biraz bir şeyler de biliyorum. Kaynak da göster. Yönlendir onu. Sonra 10 tane madde çıkar. Sonra aç videoyu. Kaydı. Başladı ki bu dücane böyle, bu dücane şöyle. Bunlar yanlış, şunlar eksik falan filan. Yardır git. Öyle. Bunlar kolay şeyler arkadaş. Yapsan ne olur, yapmasan ne olur. Popüler olsan ne, olmasan ne. Hepimiz ölüp gitmeyeceğiz mi abi? Amaç ne o zaman? Amaç ne?
Şu kısacık hayatta, sınırlı zamanında bir kere yaşıyorsun. Onu da kalkıp boş boş şeyler mi konuşalım? Onları mı düşünelim? Ha? Neyse. Bu kadar yeter. Hayırlı günler.